Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arya Varnas'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir yer gezeceğiz.
Merhabalar. Evet.
Arya nerede Arnas?
Arya şu an içeride oyun oynuyor.
Arya şu anda oyun alanında oyun oynuyor. Peki sen niye buradasın?
Ben burayı daha çok.
Büyüdün mü, abi mi oldun sen?
Benim canım burada durmak istiyor.
Senin canın burada durmak istiyor.
Bakın.
Arya! Arya! Hadi.
<laughs>
Gelmiyor. Ne yapacağız burada, bekleyeceğiz mi onu?
Yok, gideceğiz.
Hadi gidelim Arnas.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Arya Hanım da buradalar. Arya'cığım, keçileri besledin mi? Gösterelim mi arkadaşı keçileri?
Evet.
Hadi gel. Evet, burası harika bir yer, doğa köyü. Biz çok beğendik. Arnas futbol oynuyor her zamanki gibi. Arya Hanım da hayvanları besliyor. Hadi gel bakalım. Burada da neler varmış? Keçilerimiz var. Arya?
Bu yemiyor.
Yemiyor, o doymuş. Artık karnı doymuş onun Arya. Çok yedi. Çok yedi o. Hadi. Hadi. Bakalım buraya. Ay Arya nasıl? Arya bu da sanki doyurmuşsun kızım hepsinin karnına. Artık aç keçimiz yok. Tavşanların oraya gidelim mi? Orayı da gösterelim.
Bu doymuyor.
Burası Çatalca'da çok güzel bir yer.
Bu doymuyor.
O doymamış mı? O kızım o doymuyor ya. Ne yapalım, onu doyurmaz.
<laughs> Çünkü o anne.
Hadi gidelim öbür tarafa. Anneler mi?
Anneler doymuyor.
Anneler doymuyor.
Anne.
Arya, nereye gidiyoruz? Hayvanların oraya.
Evet.
Bakalım hangi hayvanlar varmış.
Anne şu köprüden geçsek o hayvanların yanına gidelim.
Evet hadi geçebiliriz. Hadi geç oradan. Hadi.
Anne flamingoları da göster.
Ay Arya. Flamingoları da göstereceğim. Kızım burada ördekler var. Dur, flamingolar bizim orada. O tarafta flamingolar.
Papa.
Dikkat et, düşme.
Papa. En son gösterelim onu.
Ama biz yine yanlış yerden gel. Gel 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 gel, böyle düz git. Düz git. Arya. Arya gel. Gel. Arya gel. Düz git kızım. Hadi önden git. Hadi koş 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 koş. Bakalım neler varmış orada. Hadi bakalım. Dikkat et ama. Dikkat et. Arya gel. Gel ilk önce buraya bakalım. Ben gidiyorum Arya. Evet size şimdi.
Aa, buraları göstermeyeceğim.
Hadi.
Buralar en son.
Buralar insan değil. Baksana sincap.
Onlar sincap mı?
Evet.
Ay, görmedim ben onları. Onlar nereden çıktı? Ben orada sandım.
Ben de göremiyorum şu anda.
Oradalar ben.
Saklandılar, gel onlar çıkar birazdan. Bak burada ne varmış Arya?
Tavus kuşu.
Tavus.
En son kanatlarını böyle açmış.
Görebiliyor musunuz? Evet. Burada bir tavus kuşumuz var. Bir de küçük yavrusu var. Burada neler var? Tavuklar var. Baksana. Çık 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 çık. Civcivler de var. Göremedim ama. Bakalım burada neler varmış. Burada bir şey var ama biz güvercinler var burada. Ama dediğim gibi saklanıyorlar. İnsanlardan sıkılmışlar.
Bunlar ne?
Bakar mısınız?
Ne onlar?
Kız şey bu. Ay aklıma gelmiyor. Aklına gelen yazsın.
Anne bak burayı.
Evet gerçekten aklıma gelmiyor.
Bunu da herkes sever bunu.
Evet, Arya'nın en sevdiği. Neymiş bakalım? Tavşan. Evet bak bakalım.
Vallahi şu an çok güzel duruyor.
Evet bak nasıl görüyor musun tavus kuşunu?
Evet.
Bak tavus kuşu açmış. Yaklaştı kameraya, kendi teller belli olmasın. Hayır hayır, böyle diyorum.
Gidiyoruz şimdi.
Flamingo.
Flamingoların yerine. Hadi bakalım gidiyoruz. Koş bakalım. Koş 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 koş. Evet sizi çok harika. Gerçekten mükemmel bir yer. Çocuklarınızla gelip eğlenebileceğiniz, çok güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer.
Çekecek.
Tamam sen çekeceksin de. Dur ben de bir göstereyim. Evet Arya şimdi size flamingoları gösterecek değil mi Arya? Göster bakalım. Göster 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 göster. Çok güzeller. Nasıl tek ayak üstünde duruyorlar. Bak görüyor musun? Sinirlendiler, kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar. <laughs> Görüyor musun Arya?
Çok güzeller.
Çok güzeller. Mükemmel bir yer. Biz çok eğlendik. Bakar mısın Arya? Arya en çok hangisini sevdin hayvanlardan?
Hepsini.
Hepsini mi?